Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aldığım kartlarla futbol ilk 11'leri oluşturacağız. Hemen ilk kartımızı çekiyorum. İlk kart olarak Rodri çıktı. Sonra Hücumman 2, Gittens 3, Fofana 4, Yusuf Fofana, Ernest Nuamah, Thomas Müller, şöyle. Tapsoba, Declan Rice, Saliba, Oblak, Frimpong, Malik Fofana. Çektim bu kadar. Bir top. Sayalım arkadaşlar kaç tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kart olmuş. Bir tanesini çıkarıyorum rastgele. Şöyle çıkarttım bir kartı. Şimdi yerleştireceğiz bunları. Kalecisi vardı diye hatırlıyorum bu takımın. Vardı herhalde bu takımın kalecisi arkadaşlar. Evet, kalecisi var. Şimdi kalecisini koyalım ilk olarak arkadaşlar. Kalecisini kaleye koyalım. Kalecisini kaleye koyduk. Sonra defansını yapalım arkadaşlar. Defansında Saliba, Tapsoba ve Fofana var. Ve şimdi orta sahaya geçelim arkadaşlar. Şimdi ise sıra orta sahada. Hemen orta sahamızı da kuralım. Orta sahada Frimpong, Declan Rice, bir de Rodri var. Rodri ve diğerlerini de koyayım. Hemen koydum. Şimdi forvet.
Forvet'e Thomas Müller. Sol kanata Gittens. Sağ kanata da Nuamah koyacağım. Koydum. Şimdi bir oyuncumuz kaldı. Onu da defansa koyacağım. Fofana, Malik Fofana. Evet arkadaşlar, kartları koydum birincinin. Şimdi sıra 2'de. Şöyle Hujulman. Hujulman var. Skor Heşti. Berk. Hal. Kerem Aktürkoğlu. Mount. Buongiorno. Scalvini. Kaç tane çıkmış bakalım arkadaşlar şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane var. Şimdi bir 4 tane daha çekeceğim buradan. Declan Rice, Frimpong, Oblak, Saliba. Şimdi tam olmuş olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, tam şimdi bunu da diziyoruz. Defanstan başlayalım. Her zamanki gibi. Kaleci Jan Oblak koydum. Defansa Saliba. Başka bu arkadaşlar. Bir de bu. Bu üç. Evet, defansı da dizdim. Defansını dizdim. Şimdi sıra orta sahada. Orta sahaya Mount. Bir tane daha defansımız varmış. Onu da defansı koyuyorum.
Orta sahaya Mount'u koyduk. Frimpong. Bir de Hall'la şeyin yerini değiştireceğiz. Hjulmand. Şimdi orta sahaya bir oyuncu daha var. Declan Rice. Bunları da dizeceğim. Diziyorum hemen. Declan Rice, Mount ve Frimpong koydum. Şimdi şu üçünü de forvete koyacağım. Evet arkadaşlar, kadroları göstereceğim. Şöyle birinci kadromuz. Şöyle de ikinci kadromuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.